Aferin oğlum.
İyi ki sektirmedi ha.
Sektirmesin de zaten bir zahmet ya.
Sektirseydi goldü.
Peki sektirse miydi?
Yok canım sektirmez. İstemezdim. Ülke takımı yani sonuçta. Ama yani fena da olmaz da neyse. <laughs> Bir şey söyleyeyim.
<laughs> Oy.
Eyvah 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 eyvah.
Oy.
Tüh! Ülke takımı gol yedi.
O adamın sarı kartı yok mu?
Evet. Ama vermez daha. Git döndü artık gitti. Bence kırmızıydı bu arada. Yediler ama kırmızıyı.
Ver işte, versene sola.
Ver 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 ver. Ya bomboş. Oy! İçeri girdi, içeride attı kendini yere gene.
Ama sakattan daha sakatlık önemli bir futbolcu hayatı, sağlığı.
Ya Berat şimdi küfür edeceğim olmayacak.
Ya tamam abi takılıyoruz. Ne var bunda yani?
Ama bunu da yapma artık. Aa yeterin daha şu top kayıplarını. Hay babanın kemiğini.
Sara yaptı ortayı, kale sahası.
Gol! Gol! Nasıl?
Kim?
Nasıl? Nasıl? Sanchez nasıl?
Davinson mu?
Sanchez nasıl? Sanchez? Ulan! Olsun oğlum, olsun Ardacığım. Aferin oğlum sana. Aferin oğluma ya.
Aferin lan Okan.
Vallahi aferin sana.
Harbi Okan aferin. Hiç beklemedim bir hareket Okan'dan.
Hiç sıkıntı yok.
Hatasını söyledi. Tamam sıkıntı yok dedi, gönderdi.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Çocuğun ilk tecrübesi olacak. Hata da yapacak.
Ölen değil mi bir bu az önce?
Saraya kapım aynen bu.
O değil herhalde lan.
O
Oo
O.
ölen ölen ormancı çocuğu.
Saraya.
Saint Gilloise 1-0 üstün.